Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim. Abi bu ev gerçekten harika ya. Şuna baksana. Her yerden bir şey çıkıyor. Bir zengin evi böyle olmalıydı doğrusu. Burada da bir tane var. Bu ne işe yarıyor abi? Hı? Bu da ne? Oha! Abi televizyonun içine gizli oda yapmışlar ya.
Eğer ki bu eve giriş düğmesi var ya ağacın yanında. Eğer ki o düğmeyi bulurlarsa ve buraya kadar gelirlerse yapman gereken şey çok basit. Bunları kapatmak. Bunları kapatırsan kimse bu yolları göremez. Tamam mı kardeşim? Kesinlikle. Bunları gece yatarken açık bırakma. Kardeşim bak aklıma ne geldi. Canım çok balık çekti. Ben oltamı alayım gideyim balık tutmaya. Arkamdan kapıyı kapatırsın kardeşim, tamam mı?
Tamam abi, sen hiç merak etme.
Tamam kardeşim, görüşürüz. Tamamdır. Balıkları tuttum. İki tane balık tuttum, yeter bu kadar. Etrafta kimse yok değil mi? Şu düğmeye basayım da. Şöyle. Eve girelim. Vay çakal vay. Demek ki oradaki düğmeden eve giriyorsunuz ha? Ulan ben şimdi size sorarım. Hı? O ses neydi? Birisi var yukarıda. Allah kahretsin. Kardeşim. Fakir. Fakir aç kapıyı kardeşim, ben geldim zengin.
He? Abim geldi. Hemen şu kapıyı açayım. Şuradan çıkayım. Gel abi gel.
Hı? Biri geliyor. Kardeşim çabuk çabuk. Kapa şu kapıyı. Kardeşim birisi geliyor. Az önce yukarıdaki kapıyı açtı. Sessiz ol, tamam mı? Şimdi evde saklanırken yakalayayım sizi de görün. Gelin bakayım buraya. Pislik herifler. Yakalayacağım sizi. Şuradan aşağı ineyim. Evet. Zengin, fakir. Burada olduğunuzu biliyorum. Çıkın ortaya. He? Lan? Lan neredeler lan bunlar? <laughs> Bulamadı. Evin içine giriş yolunu bulamamış kardeşim. Ulan zengin fakir kardeşler. Buralarda bir yerlerdesiniz. Biliyorum. Ben de sizi bulana kadar bu gizli evin önünden ayrılmayacağım. Göreceksiniz oğlum siz. Buralarda bir yerlerdesiniz biliyorum.
Ben de sizi bulana kadar bu gizli evin önünden ayrılırsam benim de adım Komiser Rıza değil lan. Haydi bakalım, görüşeceğiz sizinle. Burada bekliyorum sizi. Tam kapının önünde. Kardeşim, hala sesleri geliyor. Bulamadı evi. Zaten bu evi bulması imkansız ya. Ulan zengin fakir kardeşler, yakalayacağım sizi oğlum. Bak ben evin önünde duruyorum. Sizi affedebilirim. Gelin yanıma. Sizi doğru hapishaneye götüreceğim. Bakın cezanızda indirim olabilir. Haha, sen çok akıllısın memur bey. Hayatta gitmem onun yanına. Kardeşim merak etme. Alt katta arka taraftan çıkış var. O istediği kadar üst katta beklesin. Biz zaten alt kattan çıkıp gideriz. Neyse kardeşim, gel şu balıkları yiyelim. Balıkları yerken seninle önemli bir mevzu konuşacağım. Gel.
Tamam abicim, geliyorum.
Gel kardeşim. Ben şu balıkları kızartmaya başlıyorum kardeşim. Sen de geç otur şöyle. Şu balıkları kızartmaya başlayalım. Tamamdır. Gel kardeşim oturalım şöyle. Geç karşıma otur.
Tamam abicim, oturayım. Evet abi, ne konuşacaktık?
Dur kardeşim, balıklar olsun. Balıkları yerken konuşuruz.
Tamam abicim.
Şu balıklara bakayım. Heh, olmuş. Şöyle şuradan tabak da alalım iki tane. Tamam. Buyur kardeşim. Balığını da buyur. Tamam. Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol abicim. Balıkları yiyelim, sonra şu önemli mevzu dediğim mevzuyu konuşalım. Balık gerçekten güzelmiş abicim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kardeşim. Ben de yiyeyim şu balığı. Evet kardeşim. Yemeklerimizi yediğimize göre şu önemli mevzuyu konuşabiliriz. Kardeşim bak. Biliyorsun ki yakın zamanda dedem öldü. Daha doğrusu dedemi öldürdüler. O dedemi öldüren kişiler benim daha önceden evime hırsız olarak giren kişiler. Benim en eski evim var ya elmastan. Sen de benim yanımda oturuyordun.
Evet abi, biliyorum.
İşte o evi soyan kişiler. Dedemi öldüren kişiler. Hatta sen beni onların elinden kurtarmıştın. Beni eve bağlamışlardı hatırlarsan.
Evet abi, evet hatırlıyorum.
İşte kardeşim. Dedemi onlar öldürdü. Bunun intikamını almalıyız kardeşim. Gidip o adamları öldüreceğim. Benimle misin kardeşim?
Abi bak. Ben şu ana kadar hep düşünüyordum. Acaba benim de bir ailem var mıdır diye. Benim de bir abim var mıdır? Benim de bir ailem var mıdır diye hep kendi kendime sordum. Sonra sen çıktın karşıma. Öz abim.
Abi seninle ölüme bile gelirim. Sen yeter ki iste. Bundan sonra bizi kimse ayıramaz. Hiçbir güç bizi ayıramaz abi.
Kardeşim, canım benim. Beni bu yolda yalnız bırakmadığın için sana teşekkür ederim. Kardeşim bak, öyle bir plan yapacağız ki akılları karışacak. Kesinlikle hiçbir şeyi anlamamaları lazım. Öyle bir plan yapacağız. Kardeşim bak, benim yukarıda iki tane silahım var ve bir sürü mermileri var. Bu silahları alacağız. Yukarıda bir adet de elmas set var. Onu da sen giy kardeşim. Bende zaten elmas set var. Her ihtimale karşı tetikte olmamız lazım. Başımıza her türlü şey gelebilir. Kardeşim, yukarıda bir tane polis bekliyor. Bu kapıdan çıkamayız. Arka kapıdan çıkacağız. Bu kapıdan çıkıp yukarı çıkıp helikopteri alacağız. Ama polisin bizi görmemesi lazım. Çaktırmadan gideceğiz ve o helikopteri alacağız oradan. Ve helikopterle dedemi öldüren katillerin yanına gideceğiz. Şu anda o katiller hapiste. Benim evimi daha önceden soydukları için hapise girdiler. O katillerin içine sızacağız fakir. Onların adamı olacağız. Ve hiç beklemedikleri anda arkalarından tekmeyi vuracağız. Öldüreceğiz onları. Bu oyunun kazananı biz olacağız fakir. Sen ve ben. Bunu başarabiliriz kardeşim.
Merak etme abi. Hep senin arkanda olacağım. Hep seni destekleyeceğim. Ama aklıma bir şey takıldı abi. Polise çaktırmadan o yukarıdaki helikopteri nasıl alacağız? Polis bizi yakalarsa hapishaneye götürür. Ve beni asarlar. O helikopteri nasıl alacağız abi oradan?
Sen orasını merak etme kardeşim. O iş bende. Polis yukarıda bizi bekliyor. Ama polisi oradan çekeceğiz. Aklımda bir plan var. Sen şimdi git yukarıdaki elmas seti giy ve silahları getir. Ben de hazırlık yapayım.
Tamam abi. Ben yukarı çıkıp elmas seti giyeyim ve silahları hazırlayayım. Sen de o zamana kadar hazırlan ve yola çıkalım abicim.
Tamam kardeşim.
Hemen şu elmas seti giyeyim. Şunu giy. Bunu da giy. Bunu da giy. Bunu da giy. Tamamdır. Silahları da alayım. Tamamdır. Silahları da alayım. Vay be. Abime bak sen. İki tane silah var. İkisi de birbirinden güzel. Neyse hemen şunları alayım.
Tamam. Ben de gidip şuradan gerekli olan malzemeyi alayım.
İşte burada. Ok ve yay. Polisi bununla şaşırtacağız. Neyse, hemen yola çıkalım. Fakir, hazır mısın kardeşim? Haydi gel aşağı.
Hazırım abi. Geliyorum. Haydi abi, gidelim. Artık zamanı geldi.
Tamam kardeşim. Haydi hazırsan gidelim. Gel kardeşim, kapıyı açıyorum, sessiz ol tamam mı? Haydi gel kardeşim. Helikopteri almaya gideceğiz. İşte helikopter orada. Gel kardeşim. Yavaşça. Polis bizi görmesin sakın. Sessiz ol kardeşim. Gel kardeşim. Sessiz ol. Fakir, çok sessiz olmalıyız kardeşim. Polis bizi görmemesi lazım. Sakın ses çıkartma. İşte polis orada. Şimdi onu şaşırtmak için aşağı tarafa ok atacağım. O aşağı indiğinde doğru helikoptere koşuyoruz, tamam mı? Haydi hemen şuraya bir ok atayım da. He? O ses neydi lan? Birisi mi var burada? Birisi ok attı. Kim attı lan bu okları? Nereden geldi bu oklar? Ulan! Allah kahretsin!
Kim attı oğlum bu okları bakın.
Kardeşim aşağı indi. Şimdi tam zaman, hadi gel.
Kim attıysa çıksın ortaya.
Gel kardeşim.
Yoksa sonucu çok fena olur.
Çabuk helikoptere gitmemiz lazım.
İnan ki canını okurum, hapse atarım onu.
Kardeşim çabuk hızlı ol. Hızlı ol kardeşim, bizi fark etmeden.
Mermiyi kafasına yer.
Atla çabuk.
Bu oku kim attıysa çıksın ortaya.
Kardeşim gidiyoruz.
Zengin, yoksa sen mi attın pislik herif?
Sıkı tutun.
Çık lan ortaya.
Kaçıyoruz.
Erkeksen çıkarsın lan karşıma.
He? O ses ne? Allah kahretsin. Oyuna getirdiler beni. Zengin ve fakir kaçtı. Ben şimdi ne yapacağım? Allah kahretsin. Oyuna getirdiler beni. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Olamaz. Yakalayamadım pislikleri. Beni oyuna getirip helikopteri kaçırdılar. Olamaz. İşte kardeşim geldik. Burası kardeşim. Şu helikopteri şuraya indireyim.
Şuraya indireyim. Tamam. Kardeşim bak şimdi. Dedemi öldüren adamın evi burası. Kendisi şu anda hapiste. Ama birkaç tane elemanı burada. Şimdi gidip elemanlarına söyleyeceksin. Ben sizden olmak istiyorum. Size yardım etmek istiyorum diyeceksin. Onların içine gireceksin kardeşim. İçeride olacaksın. Ve onların içine sızdıktan sonra dedemi öldüren kişiyi arkadan öldüreceğiz. Ben de sana dışarıdan yardım edeceğim. Çünkü beni tanıyorlar. Beni tanımasalar ben de içeri girerdim. Ama beni tanıyorlar. Ben sana dışarıdan destek vereceğim kardeşim. Hiç merak etme. Hep gözüm sende olacak. Bunu başarabilirsin fakir. Onlardan biri olmayı başarabilirsin.
Sen hiç merak etme abi. Onların içine sızacağım ve bu çeteyi yok edeceğim. Dedemi öldüren kişiden intikamımızı alacağım abi. Beraber yapacağız bunu. İntikamımızı alacağız abi. Arkadaşlar, daha önceden bu seriyi izlemiyorduysanız lütfen ilk bölümden itibaren izlemeyi unutmayın. Açıklama kısmında serinin tüm bölümleri olacak. Oraya tıklayarak gidebilirsiniz.